Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere boşanmış kişilerin bir araya gelmesi için olan işlemi anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine çiftlerin adlarını nasıl yazıyoruz? Çizgi koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Aynı şekilde karşı tarafın da isim, doğum tarihi, anne ismi. Bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp dediğim yazıları yazıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları Allah'ın izniyle alırız. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Siz de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Bekliyorum. Tek sizden istediğimiz bizi takip etmeniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinize yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyoruz. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.